Benden çok istediğiniz efekti yaptım sonunda arkadaşlar. Sahipsizler dizi sıralaması yapıyoruz. Yavuz direkt 10 ya. Vicdansız bir karakter. 10. Samet balığım çok tatlı. Balımı çok seviyorum. Samet'i de çok seviyorum. Tosti'yi de çok seviyorum. 1. Fidan uyuz bir kız. 7. Ferhat Çelen 9. Cemo Melis. Cemo iyi bir adam. Melis de iyi bir kız. O yüzden 4. Yusuf Zeliha. Yusuf iyi birisi ama Zeliha sen daha geldiğin yerde bir tane sevgilini bıraktın geldin ve burada hemen yeni birini buldun kendine. Olmaz. Bu kadar çabuk mu oluyor bu işler ya? 5 diyelim. Azize çok iyi ya. Tam bir anne. 2. Cevdet Kılıç baba adam. Çok iyi bir adam ya. Necla, şirret, fingirdek. Her türlü karaktersizlik bu kadında toplanmış. Hiç sevmiyorum. 8. Efekt bile bozuldu seni görünce var ya. Gerçekten çok kötüsün.